Top sekti tekrar Barış. Barış kontrol etti. Barış. Kahe'ye aktarıyor. Kahe ceza sahasına gönderdi. Birol sekti. Atağa devam ediyor Denizlispor'un. Şimdi aşırtma bir vuruş dışarıya gidiyor. Karşılayan Emre Öztürk oldu. Onur Okan'a kazandırma çabasındaydı. Müdahale savunmadan geldi. Tekrar Emre Öztürk top aldı. Rakibinden sıyrıldı. Emre Öztürk ceza sahasında süratli yerde ve penaltı. Ve penaltı. Dakika 51. Penaltı kazanıyor Fethiyespor. İşareti geldi. Onur Okan geliyor. Onur Okan, Onur Okan top direkten dışarıya çıktı. Onur Okan. Onur Okan işte bu penaltı vuruşunda top direğe çarpıyor ve dışarıya gidiyor. Çok önemli bir fırsattan yararlanamadı Fethiyespor. Kahe'nin pası Ahmet Arı'ya. Ahmet Arı süratli. Ahmet Arı son çizgiye yöneldi. Ceza sahasında Ahmet Arı şimdi içeri doğru çevirdi. Kahe kontrol etmek istiyor. Geriye doğru çıkardı. Bülent vurdu dışarıya. Bülent'in vuruşu dışarıya çıktı. Şimdi kullanıldı. Ahmet Aras'a doğru. Ahmet Aras dokundu topa. Krasniki. Krasniki indirdi. Krasniki sıyrıldı. Krasniki şimdi bir rakibinden daha sıyrıldı. Ceza sahasına Ahmet Aras gol pozisyonu. Ahmet Aras atıyor. Ahmet Aras atıyor. 1-0 önde Fethiyespor. Dakika 60. Gol Ahmet Aras. Fethiyespor 1-0 önde. Onur Okan topu aldı. Artun'a kazandırdı. Hemen yanında süratli Hakan. Artun şimdi Hakan'a gönderdi. Hakan ceza sahasında gol pozisyonu geriye doğru çıkardı Onur Okan. Top direkten döndü. Tamamlayan Ahmet Aras. Fark 2'ye çıkıyor. Dakika 70 durum 2-0 oldu. İşte izliyoruz. Bakın Hakan çok süratli gelmişti. Topla buluştu. Onur Okan top direkten döndü. Tamamlayan Ahmet Aras oldu. Günün şanssız ismi Onur Okan. Şanslı ismi Ahmet Aras. Emre Öztürk top istiyor. Emre Öztürk'e doğru mu? Krasniki kafa vuruşu ve gol geliyor. Krasniki atıyor. 76'da fark 3'e çıktı. Dağılıyor Denizlispor. Onur Okan baktı ceza sahasına. Emre Öztürk'ü düşünüyordu belki ama o noktada bir temas da var yanılmıyorsam savunmadan. Krasniki gelmişti. Krasniki dokundu ve topu ağlara gönderdi. Bülent Serdar'a doğru bir rol bırakmadı. Top Denizlispor'da. Ahmet Arı'da o ceza sahasına Serdar. Serdar vuruyor ve top ağlara gidiyor. Serdar'ın golü geldi, dakika 80.
Kenan ceza sahasına koşu yaptı. Kenan'a doğru. Kenan sektirdi. Emre Öztürk gol pozisyonu ve top ağlarda. 90'da geliyor dördüncü gol. Gol Emre Öztürk'ten, durum 4-1. Fark yeniden 3'e çıktı Denizli'de. Krasniqi, Ahmet Aras yine ileride. Krasniqi, Kenan geliyordu. Kenan'a doğru bir pas. Kenan oyun devam ediyor. 5. gol şansı Kenan. Kenan sıyrıldı. Kenan vurdu ve 5. gol geldi. Fethiyespor'da Kenan atıyor. Gol oldu ve maç tekrar başlamadı. Maç sona eriyor. Tekden Denizlispor 1, Fethiyespor 5 maçın sonucu. İşte karşılaşmadaki son gol. Kenan ceza sahasında topa bastı, sıyrıldı, vuruşunu yaptı ve 5. golünü attı takımının.